Arkadaşlar merhaba. Bugün sizler birlikte fake call indireceğiz. Yani sahte arama call. Şimdi ilk önce bunu indirmiş miydim? İndirelim bunu arkadaşlar. Tamam, bir güzelce indir. Şimdi başka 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 sahte polis araba şaka. Başka bu olur mu? Bu arı. Şimdi arkadaşlar indirene kadar bekleyeceğiz. Dur bir. Arkadaşlar. Dur arkadaşlar. Heh, tamam. Şimdi yanlış bir şey yaptım. Ve yüklendi mi arkadaşlar? Yüklendi. İlk uygulamamızdan başlıyoruz arkadaşlar. Buraya git. Oh, git, git, git. Bu bir şey soruyor. Arkadaşlar git silelim bunu. Silelim, sil, sil. Şimdi polisi arayacağız arkadaşlar. Yok. Ya biliyorum. Arkadaşlar polis arıyor bizi. Arkadaşlar bakın polis arıyor. Çocuklar polisi mi? Çok saçma bir isim arkadaşlar. Reddettim. Ve polis sinirlenmiştir kesin şu an. Ya git bir.
Chad, what was that, your phone?
Şimdi dur. Arkadaşlar ne yapmıştım ya? Ben nereye girmiştim? Ayarlar mıydı? Arkadaşlar. Şimdi bir sonraki şeye geldik. Prank bunu kal. Start. Dur arkadaşlar. Ben bir geleceğim. Ben şeydi, dur. Burası mıydı? Burası mıydı? Burası mıydı? Burası mıydı? Burası mıydı? Burası mıydı? Şey girdi. Heh. Şimdi arkadaşlar neydi? Dur, dokunumları göster. Tamam. Dokunma hareketlerini göster. Şimdi arkadaşlar hamburgeri arayacağız. Hamburgeri arayacağız. Uuu, acaba hani kimi arasak? Bunu arayalım. Bunu.
Female. Bu female kadın demek. Male erkek demek. Erkeği arayalım. Arkadaşlar bakalım. Birden arıyormuş arkadaşlar bizi. Ve şu an 15 saniye. Heh. Arkadaşlar burger alıyor beni. Burger arıyor. Açayım mı açmayayım mı? Ve açtım. Açtım abi.
Hello, welcome to Kingburger. Would you like to place an order?
Evet. Evet abicim. Anladım. Şimdi o sinirlendiğim polisi arayacağım. Alo polis. Sana senin yüzüne kapatmıştım. Hatırlıyor musun? Hiç hatırlamıyor yani arkadaşlar. Bu ne ya? Çok çirkin oyun. <clears throat> Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Burada eğer videomu beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın ve bay bay.